Marmaris'te çıkan orman yangını 5. günde kontrol altına alındı. Bölgede çalışmaları takip eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise güzel haberi verdikten sonra muhalefete yüklendi. Soylu, uçak yok diyen oldu. Allah korkunuz yok mu? Bu insanlara karşı doğruyu söylemek zorunda değil misiniz? Kar yağar, deprem olur, beyefendiler tatildeler. Yalan ve iftiradan kaynaklanan siyaseti de niteliksiz bir hale getirmek istiyorlar. Biz buna müsaade etmeyiz dedi. Soylu, ben şunu anlamakta zorlanıyorum. Bugün bu görevlerde varız. Yarın başka arkadaşlarımız olur. Muhalefet böyle mi yapılır? Üç koyunu gütmekten aciz insanlar siyaseti muhalefeti niteliksiz hale getirmişlerdir. Biz buna müsaade etmeyiz, etmeyeceğiz. Sığ ve niteliksiz muhalefet yangın gibi tehlikelidir. Bizim helikopterlerimizin, devlet hava araçlarımızın %90'ından çoğu gece görüşlüdür. Gece yangın söndürebilen araç farklıdır. Kullandık mı? Evet, geçen sene deneyimledik. Herkes kendi işini yapsın. Buna bir belediye başkanı karışırsa tuz kokmuş demektir. Bunlar doğru işler değil. Hepimiz sorumluluk sahibiyiz dedi.